Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Scratch'te nasıl animasyon yapılır? Çok kısa bir animasyon olacak. Hadi başlayalım ve beni dinleyin. Buna sol sağ tık yaparak sile basıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra şurada yeni karakter yazan yerden şu şuraya basıyoruz arkadaşlar. Bastık mı? Buradan istediğiniz şeyi seçebilirsiniz. Animals'ı seçeceğim ben. Yani hayvanlar. Hayvanlardan da ne seçsek ne seçsek bitmiyor maalesef. Ben köpek balığını seçeceğim. Bu böyle kalsın. Sahnenin üstüne basıyoruz arkadaşlar. Sahneden background yazan yere içeri aktara basıyoruz. Indoors Nature. Nature'yi seçiyoruz biz. Deniz görüntüsünü seçiyoruz. Sizin için beni ilgilendirmez. Bu küçültme, bu büyütme arkadaşlar. Şimdi ilk olarak bunların şeylerine gelelim. Yazıları basıyoruz. Kontrolden tıkladığında basıyoruz. Sürekli getiriyoruz buraya. Harekete tekrar basıyoruz. on adım git. İçine koyuyoruz. Ondan sonra kenara geldiğinde geri basıyoruz ve bakalım. Böyle oluyorsa arkadaşlar ilk olarak şurada bakın şurada şurada bir şey, bir düğmemiz var. Ona basıyoruz arkadaşlar. Ve görüyorsunuz iki taraflı oluyor. Buna daha da çok ekleyebiliriz. Bunu durduralım. Şimdi bu böyle kalsın. Ondan sonra tekrar şuraya basıyoruz ve buradan tekrar seçiyoruz. Bu şey çok büyük oluyor. O yüzden şu düğme karakter küçültüp basıyoruz ve üstüne doğru basıyoruz. Ve ondan sonra buraya basıyoruz. Yazılara geldiğimizde buna da aynısını yapıyoruz. Bu ondan sonra on adım git. Kenara geldiğinde geri dön. Bunların içine e, yani hmm, konuşma da ekleyebilirsiniz. Sürekli merhaba diye konuş diye. Bakın böyle oluyor. Ki bu zaten demiştim demin. Ben tekrar göstereyim arkadaşlar. Bakın. Şurada bir var. Şurada bir düğme var.
Oraya basıyoruz arkadaşlar. Ve görüyorsunuz böyle biter. Ama bunları indirebiliriz de. iki yaparsak iki olur. Yani umurumda olmaz. O biçim yani. Ondan sonra tekrar karakter bire geldiğimizde yazılardan bunu da üç yaparsak ağır çekim olur. iki yaparsak görüyorsunuz böyle olur. Ve herkese görüşmek üzere. Son olarak da yazılara girip tekrar merhaba. Şuraya merhaba ben Azrail yazabiliriz. Ondan sonra ve burada işimiz biter arkadaşlar. Bir dahaki bölümde kurulumda herkese iyi günler arkadaşlar.